Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu'nun muhteşem Humel şirketinin e, yüzüdü biliyorsunuz, e, dünyaca ünlü markanın. Evet, e, söz verdiğimiz gibi Sıla Türkoğlu tarafından kaç gündür e, reklamı çekildiği şirkette muhteşem bir günün organizasyon olacağına dair bir e, mesaj bildirmişti. Şimdi o gün bugün muhteşem görüntüler, kareler gelmekte devam ediyor. Evet arkadaşlar, Sıla Türkoğlu'nun e, muhteşem story bölmesinden olan paylaşımlarını şimdi sizler için kanalımda yerleştirdim. Evet arkadaşlar, bu muhteşem görüntüleri görmek istiyorsanız lütfen videomu sonuna kadar izleyip beğeni paylaşmayı unutmayın. Muhteşem videolarım var, muhteşem görüntülerim var. Sıla Türkoğlu'nun sorulara nasıl cevap verdiğini bilmek istiyorsanız.